Bir uçak kazasının neden kaynaklandığıyla ilgili önemli ipuçları kara kutudan elde edilir. Peki kara kutu ne zaman ve kim tarafından icat edildi? bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İngiliz bir havacılık firması dünyanın ilk jet uçağı olan Comet'ı yolcuların hizmetine sunmuştu. Hızlı ve konforlu olan Comet halkın beğenisini kazanmıştı ancak farklı zamanlarda yedi yolcu uçağa düşmüştü ve özellikle son iki uçak kazasında kazaya neyin yol açtığına dair bir ipucu bulunamamıştı. O dönemlerde bazı askeri test uçaklarında uçuş verilerini kaydeden cihazlar bulunuyordu. Ancak bu cihazlar ticari uçaklarda veya kaza soruşturmalarında kullanılmıyordu. Zaten çok da sağlam değillerdi. Ses kayıt cihazları ise hiç kullanılmamıştı. Avustralya Savunma Bakanlığı'na bağlı Havacılık Araştırma Laboratuvarlarında çalışan bilim insanı David Warren, bir uçak kazasında çarpmadan önceki son dakikalarda neler olduğunun bilinmesinin kazanın nedenini anlamaya yardımcı olacağını düşünüyordu. Bu yüzden uçaklarda çarpışmaya dayanıklı, uçuş verileriyle birlikte kokpit konuşmalarını kaydedecek bir kayıt cihazı kullanılmasını önerdi ve konuyla ilgili bin dokuz yüz elli yedi yılında bir rapor ve bir de örnek hazırlandı.
This unit is the recorder itself, which switches on when the plane starts, runs continuously, recording two things, the pilot conversation and the essential data of the instrument such as altitude, speed, the pilot wind gust, cabin pressure is.
Ancak yöneticiler Avustralya'da çok az uçak kazası gerçekleştiğini, bu cihazları uçaklarda kullanmanın maliyetli olacağını söyleyerek Warren'ın talebini reddettiler.
And in the event of a crash,
Bir yıl sonra Havacılık Araştırma Laboratuvarlarını ziyaret eden İngiliz Hava Tescil Kurulu'ndan Sir Robert Hardingham, Warren'ın geliştirdiği kara kutu örneğini inceledi. Kara kutudan etkilenen Hardingham, Warren'ı İngiltere'ye davet etti. Warren'ın cihazı İngiliz havacılık uzmanları tarafından ilgiyle karşılandı. Bunun üzerine Warren, sivil uçaklarda uçuş kayıtlarının zorunlu hale getirilmesi için çalışmaya başladı. Avustralya'ya dönüşünde Havacılık Araştırma Laboratuvarları bu kez kendisine tam destek verdi. bin dokuz yüz altmış iki yılında kara kutunun örneği iyileştirilerek ön üretim aşamasına geçildi. Kara kutuyu uçaklarda zorunlu hale getiren ilk ülke bin dokuz yüz altmış üç yılında yine Avustralya oldu. Havacılık Araştırma Laboratuvarları ve Warren geliştirdikleri kara kutu için herhangi bir patent başvurusunda bulunmadı. Böylece kara kutunun diğer ülkelerde kullanımının yaygınlaşmasının önü açılmış oldu.